Sevgili 11. sınıf öğrencileri, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda 11. sınıflar için 2. dönem 2. kimya ortak yazılısının 1. senaryo sorularını çözeceğiz. Birinci senaryomuzda 8 adet sorumuz bulunmakta. Bunlar çözeltilerin koligatif özellikleriyle derişimleri arasında ilişki kurar kazanımından bir soru, çözünürlüğün sıcaklık ve basınçla ilişkisini açıklar kazanımından bir soru olacak. Böylece sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesinden 2 sorumuz olacak. Kimyasal tepkimelerde enerji ünitesinden sorumuz olmayacak. Kimyasal tepkimeler ile tanecik çarpışmalar arasındaki ilişkiyi açıklar bir soru. Kimyasal tepkimelerin hızlarını açıklar kazanımından bir soru. Tepkime hızını etki eden faktörleri açıklar kazanımından bir soru. Böylece kimyasal tepkime adı hız ünitesinden 3 sorumuz olacak. Denge etkileyen faktörleri açıklar kazanımından bir soru. pH ve pOH kavramlarını suyun otoiyonizasyonu üzerinden açıklar kazanımından bir soru. Bronsted-Lowry asitlerini ve bazlarını karşılaştırır kazanımından bir soru olacak. Böylece kimyasal tepkime denge ünitesinden de 3 sorumuz olacak. Bu senaryomuzdaki 8. sorumuz karmaşık bilişsel süreçleri ölçmeye yönelik sorular olurken diğer 7 sorumuz basit bilişsel süreçleri ölçmeye yönelik sorular olacak. Birinci sorumuza başlayalım. 3000 gram suda 135 gram glikoz çözündüğünde çözeltinin kaynama noktası yükselmesini ve donma noktası alçalmasını hesaplayınız. 15 puanlık soru. Burada glikozun mol kütlesi verilmiş, su için kaynama noktası sabiti ve donma noktası sabitleri verilmiş. Öncelikle arkadaşlar kaynama noktası yükselmesi ve donma noktası alçalmasını hesaplamamız için molalitesini bulmamız gerekiyor. Bunun için de öncelikle glikozun molünü bulmamız gerekiyor. Mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesi formülünden ilerleyecek olursak. 135 gram glikozumuz var. Glikozun mol kütlesi ise 180 gram bölü mol. Bunları 9 ile sadeleştirirsek 15 bölü 20 gelecektir. Böylece glikozun 0,75 mol olduğunu hesaplayabiliriz. Ayrıca suyun kütlesini yani çözücünün kütlesini de kilograma çevirmemiz gerekiyor. Bu da 3 kilogram su demektir. Molaliteyi hesaplayacak olursak çözünenin mol sayısı yani 0,75 mol bölü çözücünün kilogram cinsinden kütlesi yani 3. Buradan da molalitemiz 0,25 molal çıkacaktır arkadaşlar.
Kaynama noktası yükselmesini hesaplayalım. Suyun kaynama noktası sabiti 0.52 çarpı içinde çözünen maddenin molalite cinsinden derişimi 0.25 çarpı glikozun tanecik sayısı çözündüğü zaman glikoz moleküler halde çözündüğü için o da 1'dir arkadaşlar. Bunu da hesaplayacak olursak 0,13 yapacaktır. Yani suyumuz arkadaşlar normalde 100 santigrat derece kaynıyorsa bundaki artış 0.13 olacaktır. Yani suyumuz 100,13 santigrat derecede kaynayacaktır arkadaşlar. Donma noktası alçalmasını bulalım. Suyun donma noktası sabiti 1,86. İçine çözünen maddenin molalite cinsinden derişimi 0.25 ve glikozun tanecik sayısı 1. Buradan da arkadaşlar 0.465 buluruz. Su normalde 0 santigrat derecede donuyor. 0.465 derece aşağı indi suyun donma noktası. Yani suyun donma noktası artık burada bu çözeltinin donma noktası eksi 0,465 santigrat derecedir arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim. A tuzuna ait çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiştir. 40 santigrat derecede 570 gram doygun çözeltinin sıcaklığı 10 santigrat dereceye düşürülürse çöken tuzu çözmek için 10 santigrat derecede kaç gram su gerekir? Evet arkadaşlar, elimizde 570 gram doygun bir çözelti var. 40 santigrat derece bu çözeltinin sıcaklığı. Bu çözeltiyi soğutuyorum. 10 santigrat dereceye getiriyorum. Tabii ki içinde çözünen bazıları dibe çökecektir. Bu dibe çöken A tuzunun miktarını hesaplayarak bunun çözülmesi için ne kadar su gerekiyor? Bunu da grafikten faydalanarak bulacağız arkadaşlar. Öncelikle hesaplamalarımızı 40 santigrat derece için yapalım. Arkadaşlar çözünürlük grafiğinde görüyoruz ki 100 gram suda 90 gram A tuzu çözünebiliyor 40 santigrat derecede. O halde arkadaşlar 100 gram su 90 gramla çözünen madde ise 190 gram çözelti olacaktır bu noktada. 40 santigrat derecede 190 gram çözeltide 90 gram tuz çözünebiliyorsa bizim çözeltimiz arkadaşlar 40 santigrat derecede 570 gram. 570 gram çözeltide kaç gram acaba A tuzu çözünmüştür? Önce oran orantı yapıp bunu bulalım arkadaşlar. X eşittir içler dışlar çarpımı yaparsak 90 çarpı 570 bölü 190 190 ile 570 sadeleşir arkadaşlar. 570'in içinde 193 defa vardır. Buradan da 3 çarpı 90'dan 270 gram A tuzunun olduğunu söyleyebiliriz. 570 gram doygun çözeltimizde 270 gram tuz var ise arkadaşlar, o zaman geriye kalanı yani 300 gramı sudur arkadaşlar. Bu bilgi de burada kalsın. Daha sonra 10 santigrat dereceye gelelim. 10 santigrat derecede arkadaşlar şu noktada 100 gram suda 20 gram tuz çözünüyormuş. 100 gram suda 20 gram tuz çözünüyor ise bizim çözeltimizde 300 gram su var. Acaba ben bu çözeltiyi soğutursam kaç gram çözebilir? Önce onu bulalım. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 20 çarpı 300 bölü 100, sıfırlar gidecektir arkadaşlar. 20 çarpı 3'ten 60 gram tuz çözebilir. İçerisinde 270 gram tuz vardı. Artık 60 gram tuz çözebilecek hale geldi. Yani 210 gram tuz çöker arkadaşlar. 270'ten 60 çıkartırsak 210 gram tuzun kabın dibine çökeceğini buluruz. 210 gram tuzu çözmek için de acaba bize kaç gram su gerekir 10 santigrat derecede? Arkadaşlar 20 gram tuz çözmek için madem ki bize 100 gram su gerekiyor 10 santigrat derecede, kabın dibine çöken 210 gram tuzu çözmek için acaba ne kadar su gerekir bize? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 100 çarpı 210 bölü 20 diyecek olursak 20 ile 100'ü sadeleştirdik. Burada 5 kaldı. 5 ile 210 çarparsak 1050 gram bize su gerekecektir arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Azot dioksit artı karbon monoksit tepkimesinden azot monoksit artı karbondioksit gazı oluşmuş. Bu tepkimenin ileri aktivasyon enerjisi 132 kilojül bölü mol, tepkimenin entalpisi eksi 226 kilojül bölü moldür. A şıkkı tepkimenin endotermik mi yoksa egzotermik mi olduğunu gerekçesiyle açıklayınız. B şıkkı geri tepkimenin aktivasyon enerjisini hesaplayınız. C şıkkı tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğini çiziniz. Üçü de 5'er puan, yani toplamda 15 puanlık bir soru arkadaşlar. Arkadaşlar burada tepkimenin entalpisi eksili bir değer. Yani tepkime entalpisi sıfırdan küçük olduğu için Tepkime egzotermiktir arkadaşlar. Geri tepkimenin aktivasyon enerjisini hesaplayınız demiş. Arkadaşlar bizde soruda verilen ileri aktivasyon enerjisi EAI 132 kilojül bölü mol. Tepkime entalpisi de eksi 226 kilojül bölü mol. İleri aktivasyon enerjisinden geri aktivasyon enerjisini çıkartarak tepkime entalpisini hesaplayabiliyorduk. Yani tepkime entalpisi eşittir İleri aktivasyon enerjisi eksi geri aktivasyon enerjisi formülünü kullanabiliriz. Burada tepkime entalpimiz eksi 226 eşittir. İleri aktivasyon enerjimiz 132 eksi geri aktivasyon enerjimiz. Burada geri aktivasyon enerjimiz arkadaşlar 358 kilojül bölü mol olacaktır. Tepkimemizin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğini çizecek olursak şu şekilde. Yukarıdan aşağıya potansiyel enerji olsun. Soldan sağa doğru da tepkime koordinatı olsun. Arkadaşlar egzotermik bir tepkime olduğu için girenlerin enerji değeri ürünlerden daha yüksek olacaktır. Bu nedenle girenlere yukarıdaki değeri veriyoruz. Aşağısı da ürünlerin olduğu değer olsun. Şu şekilde çizgilerimizi çekelim. Şöyle bir grafik olabilir arkadaşlar. Şurası EAI yani ileri aktivasyon enerjisi. Şurası EAG geri aktivasyon enerjisi arkadaşlar. Şurası ise tepkime entalpisi delta H. Bu şekilde grafiğimizi çizebiliriz değerli arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçelim. 1 litrelik kapta azot ve 3 mol hidrojen tepkimeye girmiş, 2 mol amonyak oluşturmuş, tepkimesi gerçekleşiyor. Tepkimede dakikada 0,03 mol hidrojen gazı harcandığına göre amonyak gazının oluşum hızının kaç molar bölü saniye olduğunu hesaplayınız. 10 puanlık soru. Arkadaşlar tepkimede 3 mol hidrojen gazı harcanınca katsayılardan görüyoruz ki 2 mol amonyak gazı oluşuyor. O zaman o halde 0,03 mol hidrojen harcanırsa da 0,02 mol NH3 oluşur. Bunu önlerindeki katsayılardan anlayabiliyoruz değerli arkadaşlar. Hacmimiz 1 litre. O halde amonyakın molaritesini hesaplayalım. M eşittir Mol sayısı arkadaşlar 0,02 olacaktır. Hacmimiz 1 litre. Böylece çözeltinin molaritesi amonyak açısından 0,02 molar olacaktır. Toplam geçen süremiz delta t eşittir. Dakikada dediği için 1 dakika. Bize soruda saniyesini soruyor. Bu da 60 saniye demektir. O halde hızı hesaplayalım. Hız eşittir amonyağın derişimindeki değişim bölü geçen süre. Bu da arkadaşlar 0,02 molar bölü 60 saniye. Bu da yapacaktır arkadaşlar 0,001 bölü 3 molarite bölü saniye yapacaktır. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Hidrojen peroksit ayrılışma tepkimesinde hidrojen peroksitin bozulma tepkimesinin A. Hız denklemini yazınız. B. Tepkimenin derecesini bulunuz. 10 puanlık bir sorumuz. Arkadaşlar burada hız denklemini yazalım. Hız eşittir. Hız sabitimiz olacaktır tabii ki. K çarpı girenlerde sadece hidrojen peroksit olduğu için bunun derişimine bağlıdır. Kat sayısı da 1 olduğu için üzerine sayı yazmıyoruz arkadaşlar. Hız denklemini bu şekilde yazabiliriz. Tabii ki tepkimenin derecesi birinci derecedendir arkadaşlar. Burada çünkü 1 var. Tepkime birinci derecedendir. Altıncı sorumuza geçelim. Tepkimesinin sıcaklığı artırılıyor. Buna göre A. Denge hangi yöne doğru gerçekleşir? Açıklayınız. B. Tepkimenin derişim zaman grafiğini çiziniz demiş. Arkadaşlar burada sıcaklığımız girenler tarafında, yani endotermik bir tepkime. Biz bunu sıcaklığını artırırsak tepkime bunun sıcaklığını azaltmak için ürünler yönüne kayacaktır ki dengeyi sağlasın. O halde şöyle yazabiliriz. Denge ürünler yönünde gerçekleşir. Tepkimenin derişim zaman grafiğini çizecek olursak bu şekilde. Şurası T1 zamanı, burası da T2 zamanı. T1 zamanı arkadaşlar sıcaklığı değiştirdiğimiz an, T2 ise yeniden dengeye geldiği an olacak. Buraya azot derişimini, buraya oksijen derişimini, şuraya da azot dioksit derişimini çizelim. Yukarıdan aşağıya doğru derişim, yani mol bölü litre biriminde, soldan sağa doğru ise zaman olsun değerli arkadaşlar.
Burası T1 anı. Burası ise T2 anı. Arkadaşlar T1'e kadar azot derişimimiz sabitken T1 anında ortamın sıcaklığı arttığı için denge ürünler yönüne kayıyor ve azotun derişiminde bir miktar azalma oluyor arkadaşlar. Tabii ki T2 anından sonra dengeye kavuşuyor ve düz bir şekilde ilerliyor derişimimiz. Bu azotun derişimi. Oksijenin derişimine gelecek olursak bu da aynı şekilde T1 anına kadar derişim sabit iken T1 anında derişimi azalıyor. Tabii ki azotun derişimindeki azalmanın iki katı kadar. Çünkü önünde 1 var, azotta ise 1 bölü 2 vardı. O nedenle biraz daha aşağı indirmemiz gerekiyor. İki katı gibi gözükecek şekilde. Ve T2 anında dengeye ulaşacaktır. Düz ilerleyecektir. Oksijen derişimimiz. Azot dioksit derişimimiz ise oksijendeki azalma kadar artış olacaktır. Onu da şu şekilde çizebiliriz. Tabii ki çizgiler biraz iç içe girecek bu noktada. Şöyle azot dioksitteki derişim de arkadaşlar bu şekilde ilerleyecektir. Böylece derişim zaman grafiğini çizmiş olduk. 7. sorumuza geçelim. Amonyak çözeltisindeki hidroksit derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olduğuna göre sulu amonyak çözeltisinin pH değerini bulmamızı istemiş. Logaritma 5'in de 0.7'ye eşit olduğunu söylemiş. Değerli arkadaşlar, suyun denge sabiti K su. Suyun otoiyonizasyonundan gelen hidronyum ve hidroksit derişimlerinin çarpımına eşit. Tabii ki suyun denge sabiti K su 1 çarpı 10 üzeri eksi 14'e eşit arkadaşlar. Bu da eşittir hidronyum iyonları derişimi. Bunu isterseniz H artı şeklinde de yazabiliriz. Çarpı hidroksit iyonları derişimi ki soruda bunun 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olduğunu söylemiş. Buradan H artı iyonlarının derişimini 5 çarpı 10 üzeri eksi 12 molar buluruz arkadaşlar. pH'i hesaplayacak olursak pH arkadaşlar hidronyum iyonlarının derişiminin eksi logaritmasıdır. Bu da eksi logaritma 5 çarpı 10 üzeri eksi 12. Bu da arkadaşlar eksi logaritma parantez içerisinde eksi parantez alırsak logaritma 5 ile logaritma 10 üzeri eksi 12'nin toplamlarına eşit. Bu da arkadaşlar eksi logaritma 5'in 0.7'ye eşit olduğunu söylemişti bize. 10 üzeri eksi 12'nin logaritması ise eksi 12'dir. Buradan da arkadaşlar içerisi eksi 11,3 yapacaktır. Dışarıda da bir eksi olduğu için 11,3 yapacaktır. Yani bu çözeltinin pH'ı 11,3'tür arkadaşlar. Zaten amonyak çözeltisi olduğu için de pH'ın 7'den büyük olduğunu beklemekteydik. 8. sorumuz, son sorumuz. Aşağıdaki tepkimelerde bulunan konjüge asit baz çiftlerini yazınız. Arkadaşlar Bronsted-Lowry teorisine göre proton veren yani H artı veren maddeler asit, alan maddeler ise bazdır. Burada hidrojen klorürün asit verdiğini görüyorum. Klorür kalmış çünkü. O halde buna asit 1 dersek, buradaki klorür de tepkimenin tam tersi açısından hidrojen alacağı için bu da onun konjüge bazı olacak. Baz 1 olacak arkadaşlar. Bunların ikisi konjüge asit baz çiftidir. Su burada proton aldığı için baz 1 demeyeceğiz artık. Baz 2. Buradaki asidimiz de hidrojen vereceği için karşı tarafa geçerken asit 1 demeyeceğiz, buna da asit 2 diyeceğiz arkadaşlar. Böylece bunların ikisi de birbirinin konjüge asit baz çiftidir arkadaşlar. Buraya geldik. Burada arkadaşlar hidrojen verdiğini görüyoruz. Karbonat anyonu oluşmuş. O halde burası asit 1 olacak. Burası da baz 1 olacak arkadaşlar. Birbirinin eşleniği yani konjugesi. Burada da suyumuz baz gibi davranmış proton alarak. Buradaki de proton vererek asit gibi davranmış. Bunlar da birbirinin konjüge asit baz çiftidir arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, şimdiden sınavlarınıza başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.